İnnel cennete tuğda'u an yeminil arş. Cennet arşın sağ tarafına konulacak. Şimdi cennet cehennem şu anda mevcut mu mevcut? Mahluk mu mahluk? Sahiplerini bekliyor. Yaratılmış. Fakat işte birçok sahih hadis-i şerif, Kur'an'daki ayetler de bunu destekliyor. Cennet için uiddet lil muttakin, takva sahipleri için hazırlandı bitti buyuruyor. Cehennem için uiddet lil kafirin, kafirler için hazırlandı. Yani mazi sırasıyla hazırlanması bitti buyuruyor. Bunlar mevcut. Ama bunlar seyyar. Seyyar ne demek? Gelip gidebilir. Allah-u Teala şimdi dünyayı nasıl mesela yüzdürüyor? Efendim, gezegenler nasıl felekte yüzüyor? Bunların hiçbiri bağlı sabit değil. Ay nasıl geziyor? Sabah, akşam nereden çıkıyor? Sabah nereye gidiyor? Güneş sabah nereden çıkıyor? Akşam nerede batıyor? Görmüyor musun nasıl geziyor? Cennet cehennemde mahluk ama Allah-u Teala istediği tarafa onu alır. Şimdi yedi kat göklerin üstünde cennet, yedi kat yerlerin altında cehennem. Ama o istediği yere çeker. Şimdi mesela ne buyuruyor ayet-i kerimede? Ve ciye yevmeydin bir cehenneme. O gün cehennem mahşere getirilecek diyor. Şimdi cehennem ne kadar büyük yer. Artık onun büyüklüğünü aklın hafsalen almaz yani. Cehennemin büyüklüğü, cennetin büyüklüğü. En normal bir Müslümana, orta dereceli, vasat bir imanlı kişiye 60 dünya kadar cennet. 60 dünya. Adem Aleyhisselam'dan son insana kadar bu kadar Müslüman, buna ortalaması 60 dünya kadar, yani cennetin büyüklüğünü anlaman için veya cehennemin büyüklüğü. Kafirin inne zırsel kafir mislu cebeli Uhud. Uhud dağı kadar bir kafirin azu dişi Uhud dağı kadar büyütülüyor. Bu kadar kafir var Adem Aleyhisselam'ın oğlu Kabil'den beri kıyamete kadar. Ki kafirler Müslümanlardan 1000 kat fazla. Yani veyahut da 999 cehennemin adamı, binde bir cennetin adamını kıyas edersen. Bunun hepinin azu dişi Uhud dağı kadar oluyor. Bu sahih hadis. Ma beyne menkibeyl kafiri mesirat selâsete eyyâm lirrâkibul musri'i. En süratli ata binen koşturan kafirin iki omuzu arasında 3 günlük mesafede koşturur, at koşturur. İki o da büyütülüyor. Bedenleri ne kadar büyük olursa yanmasının acısını o kadar hisseder. Çünkü küçük bir bedenin, yani bizim gibi 60-70 kiloluk bir adam, 1.65'lik bir adamın yanmasıyla, işte bu demin dediğim gibi bütün dünyayı kaplamış efendim veyahut da İstanbul kadar mesafede kilometrelerce vücudu var. Bunun yanması bir olur mu? Bunlar hep sahih hadis. İbn Kesir'de geçiyor, Buhari Müslim, yani İbn Kesir tabii Buhari Müslim'den naklediyor veyahut da Kütüb-i Sitte'den vesaire daha birçok kaynaklarda var. Şimdi bu kadar büyük cehennem ama ayette diyor ki ve ciye yevmeyni bir cehenneme. O gün cehennem getirilecek diyor. Kaç bin melek getiriyor cehenneme? Yani pota gibi düşün. Demirlerin kızdırıldığı potalar var demir çelik fabrikalarında. Benim babam çiviciydi, demirciydi. Ben fabrikaya giderdim çocukken. Yani gençken. O potalar var.
Yani o pota kıpkızıl oluyor. Yanına kaç metreden yanaşılmaz. Zaten yerin içine oyuk yapmışlar. Onun içine koyuyorlar. Orada da kaç metre var. Yanına da yanaşamıyorsun. O ilk öyle kızıl kızıl kıpkızıl böyle. Ateş ateş. Çelik, demir yani demirin kıpkızıl olduğunu içindeki demirleri görmüyorsun. Potanın dışı. Sonra kapağını açıyorlar. Allah, o kapak açıldığı zaman ne acayip bir hararetler çıkıyor. Demirler kıpkızıl. Yani demir bilyalar var böyle şeyler, tekerlekli. Kıpkızıl, kıpkırmızı. Sonra soğuya soğuya bekletiyorlar onu. Soğuğa koyuyorlar. Soğusun, soğusun, soğusun saatlerce. Anladın mı? Onu ne yapıyorlar? Ona kim el değecek de çıkaracak oradan onu? Soğutmaya götürecek. Vinçleri var. Oradan ona basıyor. O vincin halkasını oraya takıyor. Şeyle üstten geliyor. O efendim demirle çelik halkayı takıyor. O halkanı böyle buradan basıyor düğmeye. O vinç onu kaldırıyor. Ondan sonra soğutma yerine indiriyor. Böyle hendek gibi yer kazmışlar. Demir fabrikalarında böyle yani. Şimdi sen cehennem getirilecek. İşte ondan sonra onu öyle vinç kaldırıyor, orada onu götürür. Bunu kaç misli cehennem? Oho kaç. Getirilir mi? Getirilir. Çünkü sahih hadis-i şerifte Celaleyn tefsirine geçer. Yani birçok kaynaklarda var. 70 bin melek cehennemin yularından, yani yularlarından hepsi bağlamış şeyine. İşte bu şeyin takıldığı gibi, vinçin ona halka taktığı gibi 70 bin halkası var. Cehennemin taşınmak için 70 bin halkası var. Her bir halkadan 70 bin melek tutuyor. 70 bin kere 70 bin. Yani 70 bin kere 70 bin. 4 herhalde milyar küsur mu ne ediyor? Bu kadar melek. Bu kadar melek efendim, bir meleğin ne kadar kuvveti var? Bir melek 7 kat yerin dibine kanadını koyup dibinden söküp 7 kat göklere kaldırıp ters çevirebilir. Allah-u Teala meleklere bu kadar kuvvet verdiğini beyan ediyor. Ondan sonra Cibril Emin zî kuvvetin, çok kuvvet sahibi diyor. Şimdi bunlar hep ayetlerde ve tefsirlerinde geçen hadis-i şeriflerde bildiriliyor. Böyle milyonlarca, milyarlarca melek çekiyor. Bir meleğin kuvvetini demin anladık. Şimdi cehennem getirilir. Ayet. Ve ci'e bir cehennem. Cehennem o gün mahşerin ortasına getirilecek diyor. Anladın mı? Cehennem getirildi diyor. Ve üzlifetil cennetü lil muttakin. Bak takva sahiplerine cennet yaklaştırıldı diyor. Hep bunlar ayet. Demiyor ki takva sahipleri cennete yaklaştırıldı. Yani cennet bir yerde duruyor da bunlar oraya yaklaştırılıyor demiyor. Cennet takva sahiplerinin ayağına getiriliyor, yaklaştırılıyor diyor. Yani mahşerde nasıl ki cehennem kendi ehli için azap olmak üzere onlara gürleyip efendim üzerlerine saldıracağı zaman bir tek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu durdurabilecek.
Sen karşıma çıkarılmasaydın mahşer halkını ezmiş geçmiştim, yakmış kül etmiştim. Cehennem söylüyor. Cehennem konuşur mu? Ya Allah Allah, yevme nekulli cehennem elim teleti. Biz cehenneme buyuracağız ki doldun mu? Gavurları, münafıkları atıp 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 yine doldun mu diyeceğiz diyor. Kur'an hepsi ayet okuyorum, hepsi hiç hadiste değil bunlar. Ve tekul elmin mezid. O da diyecek ki daha ne vardın ki ya Rabbi? Çok yerim boş kaldı. Bir kafirin dişi Uhud dağı, azu dişi Uhud dağı kadar. İki omuz arası 3 günlük at koşturuyorsun. O kadar gavur dünyanın bir binde 999'u gavur atılmış oraya. Hala ne verdin ki diyor. O kadar büyük. Bak cennette takva sahibine yaklaştırıldı diyor. Kelimeleri, manaları iyi okuyalım, anlayalım, düşünelim. Onun için ayet, hadis hepsi birbirini tasdik ediyor, teyit ediyor. Hiçbir de tenakuz yok. Bak bu hadis-i şerifte de ne buyuruyor? Cennet arşın sağına konulur. Arş yerinde sabit duruyor. Ondan sonra istediğini alır yerinde öbür tarafa koyar. O ayrı bir şey. Hepsi, hiçbiri sabit derken o yerinden oynatılamaz diye bir şey yok hiçbir şey için. Allah Teala'nın kudreti dahilinde hepsi. Arşın sağ tarafına cennet yerleştirilir. Çünkü şu anda göklerin üstünde ama gökler patlayacak. 7 kat gök patlıyor. Güneş sistemi, ay sistemi çöküyor. Bütün bu noktada efendim yerler tebeddül ediyor. Mahşer arası kuruluyor. Artık bu bildiğimiz göklerin üstteki yerinde değil. Onun için arş açılıyor. Şimdi gökler patlayınca sen açılınca neyi görüyorsun? İşte kürsüyü görüyorsun, Sidretül Münteha'yı görüyorsun, Cennetül Meva, arşı görüyorsun o zaman. O zamana kadar şimdi biz arşı nasıl göreceğiz? Daha birinci kat semayı göremiyoruz. Cennet arşın sağına konulacak. Cehennem de getirilecek, arşın sol tarafına konulacak. Sonra da mizan getirilecek. İşte sen Bakkal Nuri Efendi'nin mizanı <laughs> zannettiğin için bak ne kadar büyük cennet, ne kadar büyük arş, ne kadar büyük. Deminden beri anlatıyoruz. İşte o mizan da onların ortasında duracak kadar büyük yani. O mizan getiriliyor. Ve yu'tâ bil mizâni fetunsabu beyne yedeyillâhi teâlâ. Mizan terazi getirilecek. Allah Teala'nın huzurunda, yani Allah Teala mekandan makamdan münezzeh. Mevla'nın buyurduğu yere konulacak. Kiffetün lil hasenat. Hasenat tarafı, yani sevapları, iyi amelleri ölçen kefesi an yeminil arş. Arşın sağ tarafında. Cennet nereye konmuştu? Arşın sağ tarafına. Mizanın sağ kefesi, sevapları tartacak kefesi nereye konacak? Arşın sağ tarafına. Tam mukabilinde karşısında ne var? Cennet var. Direkt transfer. Oradan oraya. Efendim.
Mukabileten kiffetül hasenat mukabiletün de olur lil cenneti. Cennete tam mukabil. Mukabil Türkçeleşmiş zaten. Karşı karşıya. Ve kiffetü seyyiat, günahları tartan kefesi nereye konacak? An yesaril arş, arşın sol tarafına. Karşısında ne var? Mukabiletün linnâr. Cehenneme tam mukabil. Buradan zaten kötülükleri tartan taraf ağır gelirse oradan oraya transfer. Evet. Hadis-i şerifte böyle bildiriliyor. Onun için ehl-i sünnet ulemasından meşhur olan, yaygın olan görüş tek bir mizan, terazi, bütün ümmetleri ve hepsinin bütün amellerini tartacak. Ama ayetlerde, hadislerde, eserlerde, rivayetlerde mizanlar, mevazin, cemi tabirlerde geçiyorsa o tazim için, yani büyüklüğünü ifade için.